Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Stick War Legacy'nin haftalık misyon görevlerine başlıyoruz. Tekrar kaldığımız yerden elli yedi elli sekizde miydik? Kaçtaydık? Evet, elli yedi elli sekizdeyiz. Bir giriş yapacağız abi. Bir giriş yapacağız. Video biraz geç geldi ama kusura bakmayın arkadaşlar. Kusura bakmayın der ve elli yedi. Ee, Kyraider gelecekmiş. Aa, ölüler gelecek. Evet, ölüler gelecek. Madenci çıkaramıyoruz. Başlangıçta da iki madenci. Ha, başka madenci yok. O iki madenciyi kaybedersek gidecek. Ben size bir şey diyeyim mi? O zaman bu zıplayıp da arkaya geçen madenciler var ya, onlardan kesin gelecek abi. Ee, zıplayıp da arkaya geçen madenci diyorum. Zombiler. Onlardan mutlaka gelecek ki o iki zom-, şeyi alsın. Madenciyi alsın. dört Sword, üç Archidon, iki Spearton, bir Magickill ve bir de Giant. Aa, şimdi var ya. Hmm, paraya mı versek? Paraya versek de parada ben bunu kullanırım abi. Net kullanırım. Bir tane artım var. Bunu da buna veririm. Hızlı bir şekilde kalsınlar. Bismillah diyoruz. Şimdi gençler biz şeyi çıkaramıyoruz. Hmm, beş yüze ben şöyle yapsam. Hızlı bir şekilde bir tane daha şey çıkarabilirim ya. Arka tarafa okçu mu? Bir tane daha şey mi? Evet. Güzel düşünmek lazım bunu. Bir Magickill daha işimizi görür aslında. bin iki yüz de çok para anasını satayım. Şu adamlar gelmeden bir tane daha basabilirsem. Gelmeye başladılar mı? Gelmeye başladılar. Şunu bir bırak. Şunu bir eline al. Şunu bir koyarsak çoğunu almış oluruz abi. Yedirme arka tarafı. Arka tarafı yedirme. Abi arka tarafı yedirmezsek tamam. Arka tarafı yedirmedik arkadaşlar. Arka tarafı yedirdik. Sıfır okçu. Evet, sıfır okçu. Arka taraf gitti. Neyse. Dur. Şöyle yapacağız. Abi o zaman ilk başta şöyle bir tık savunma tarzı. Gel abi. Şunlarla birkaç tane okçu basmam lazım benim. Hmm, sıfır okçu. Neyse şey de kötü değil ya. Magickill de iş görür. Arkadaşlar Magickill de iş görür. Arkaya bir tık birkaç tane okçu basalım ama ya.
Oğlum sen geri çekilsene. Senin ne işin var? Güzel. Şimdi bizim adam çıktı geliyor. Evet. Daha çıkmadı da çıkacak. Şöyle ikinci okçumuz. Sen yavaş yavaş gel abi. Yavaş yavaş gel. İkinci okçuyu da bastık. Güzel. Şunu bir koy bakayım abi. Üçünü birden. Siz orada uğraşırken ben şuna da bir geçireyim. Güzel. Topladık ya. Geri topladık. Kötü gidiyorduk ama topladık arkadaşlar. Bir okçu daha. Oho, çok güzel oldu. Şöyle arkaya üç okçu oldu. Tamam. Şu ikisi de bir götürse tamamdır abi. Şu da dördüncü okçu. Arkayı da topladık. Ve bizim adamlar çıktı. Oğlum yürü. Okçular yine sildiler ya. Okçular yine sildiler. Ve bizim öbür arkadaş da çıktı değil mi? Tabii ki bizim öbür arkadaş da çıktı. Bir bırak bakayım. Geliyor. Arkaya bir okçu saldırıya geç abi. Yapacak bir şey yok. Güzel. Güzel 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 güzel. Şunu bir koy abi. Oğlum gel buraya. Gel buraya. Abi şunu da koy. Şunu da koy. Bu adamı bizim acilen bitirmemiz lazım. Gençler. Acilen bitirmemiz lazım. Bitti sayılır. Bitti sayılır. Bitti sayılır. Sıkıntı yok. Güzel. Burayı bence kazasız belasız atlattık. Gel oğlum. Oo, burayı kazasız belasız atlattık. Güzel. Çok güzel. Şimdi öbürünü de alırsak bir kasa daha açarız. Ama dediğim gibi kasalardan bana doğru dürüst hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Hmm, üç bin altın başlıyoruz. Hadi ya. Multiple sperton, yani büyük sperton ve toksik şeyler gelecek. Ölüler gelecek. Hepsini kullanabiliyorum. Ve ışık veriyor. O zaman var ya, büyük çıkınca o yıldırım, daha doğrusu yıldırım hani yarı yarıya canını düşürüyordu ya, onu kullanabiliriz ha. üç bin altınla başlatıyor. Bu tüm şeyleri kullandırıyor. üç bin altınla başlattığına göre Abi buraya çok dikkatli olmalıyız. üç bin altın çok ciddi bir şey. üç bin altın. Ve şeyler gelecek. beş de şey vermiş. Lazım olur mu? Olur. Lazım olur mu? Aslında olur. Lazım olur mu? Olur. Ah, karar veremedim ki. Onunla başlayıp savunma yapıp. Hmm. Sağlık abi o zaman. Bunun sağlığı. bir, iki, üç, dört tane bas abi. bir, iki tane de buradan de hızlı bir şekilde bas. Sonra peşine de iki tane bundan bas. Ben bunu alırım. Bir tık oyalayayım. Keşke ilk madencileri bassaydık. Kaç tane geldi? Kaç tane geldi oğlum? Bir tane. Evet. Oha! Aslında bunlara geldi bizimkisi. Sakin, sakin, sakin. Şunları bir tık bitirebilir miyim ya? Abi bir tık bitirebilsem aslında. Gel bakayım, gel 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 gel. Siz git. Tamam, siz gel gidin. Yapma be. Ver abi şunu. Yarı yarıya bunların canı düşecek şimdi. Değil mi? Şurada bir oyalasana. Arkadaşım. Aa! Ben şunu atacaktım, gitti onu attı ya. Saldırı emri ver. Saldırı emri ver. Sen değil. Sen gelsene bir. Hangisine geldi bilmiyorum. Hangisine geldi bilmiyorum ama. Valla etrafını boşaltırsak gençler iş yaparız ya.
Etrafını boşaltırsak iş yapar. Bence bu saatten sonra geri dönüşün yok bebeğim. Asker bile basmıyorum sana.
Defend.
Güzel. Hızlı bir bitiş olmadı mı? Abi bence hızlı bir bitiş oldu. Hazır gelmişken şu chest'imizi de açalım. Tekrar diyorum sizin şansınıza. Hadi bismillah. Chest. E, gel bakalım. Kostüm ya. Bir tane bende olmayan kostüm. Başka hiçbir şey istemiyorum ki senden. Aç bakayım şunu da. Bende olmayan bir kostüm bak. Vardı. O da vardı. Neyse iki yüz elli şeyimizi aldık. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.